Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videomu ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızın en klasikleşmiş içeriği olan Chiliz ve X R P analizi ile karşınızdayım. Video içerisinde her zaman olduğu gibi Chiliz ve X R P'nin olası senaryolarından bahsedeceğiz. Desteklerinden, dirençlerinden bahsedeceğiz. Özellikle bu birimler hakkında biraz daha finansal okuryazarlığınızı kolaylaştırmaya çalışacağız. Video içeriğini beğenirseniz, anlatım tarzımı beğenirseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. beş saniyenizi almayacak bir şey bana gerçekten çok büyük destek sağlıyor olabilir. Bu yüzden lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi Chiliz ile başlayalım. Anlık olarak sıfır nokta sıfır beş civarlarında U S D T paritesinde. Burada bizim bir yükseliş trendimiz vardı. Ağustos ayından beri geçerli olan dört kere teyit alınan gerçekten kuvvetli diyebileceğimiz, majör diyebileceğimiz bir yükseliş trendimiz vardı. Buranın kırılımıyla beraber maalesef ki yüzde otuz birlik bir daha düşüş yaşamış olduk. Sonrasında düşüşten sonra yine yüzde ellilik bir yükselme geldi. Fakat buradaki yükseliş trendinin aşağı kırılması durumunda direnç olarak çalışmasından dolayı tekrardan bir düşüş aşaması içine geldik. Anlık olarak da sıfır nokta sıfır beş civarlarında işlem görmekte dediğim gibi. Şimdi şuradaki daha önce potansiyel destek noktalarımız ve iyi çalışan aslında destek noktalarımız şu an anlık olarak direnç konumunda ve ilk destek alanımız bizim negatif senaryoda sıfır nokta sıfır dört yüz otuz ve sıfır nokta sıfır dört yüz yetmiş civarlarındaki destek alanı. Burası gerçekten önemli bir destek alanı değerli izleyenler. Çünkü özellikle günlük bazda buranın altına hacimli ve özellikle momentumu güçlü bir kapanış gelirse gerçekten negatif yönlü işlemlerin devam edebileceğini öngörebiliriz. Bu yüzden sıfır nokta sıfır kırk beş civarları, yani başka bir deyişle buradaki destek alanları inanılmaz ama inanılmaz önemli bir destek alanı. Ama düşüş hacmine baktığımızda en azından günlük bazda çok da kuvvetli olduğunu söyleyemeyiz. Ek olarak burada, e, potansiyel bir Fibonacci, e, alanları var. Onu bir test edelim hemen. Söylüyorum, şu civarların yine Fibonacci açısından önemli olduğunu söyleyebilirim ama Chiliz'de çok da fazla ç-, yo, çalışmış aslında. Şunu şöyle yaparsak günlük bazda güzel çalışmış bir nokta. Bir de tam olarak sıfır nokta on iki civarları eklenmiş oldu.
Şimdi burada benim öngörüm ne? Öncelikle ilk bakacağımız şey Bitcoin'in ne olduğu tabii ki. Her zaman birimleri teker teker incelemektense, her birimi ayrı ayrı incelemekten önce yapmanız gereken şey Bitcoin fiyatlandırması ile ilgili bir fikir edinmek ya da genel piyasa durumu ile ilgili bir fikir edinmek. Çünkü Bitcoin dominans yüzdesi, Total Endeks grafiği, D X Y, Bitcoin'in kendi fiyatı, Ethereum'un fiyatı bile gerçekten C H Z üzerinde, X R P, AVAX, B B, A E V O bu tarz birimlerin üzerinde, yani majör diyebileceğimiz kuvvetli piyasa değerleri yüksek birimleri üzerinde etkili, e, şeyler bunlar. Az önce saydığım şeyler işte Bitcoin'dir, dominans yüzdesidir falan. O yüzden bunlara mutlaka bakın ve ona göre işlem açın. Şimdi eğer Bitcoin çok fazla ters hareket yapmazsa, yani buradan doksan bin dolar ve altına hareket edip orada kalıcılık sağlamazsa ben açıkçası sıfır nokta sıfır kırk beşin, yani buradaki destek alanının altına sarkacağını düşünmüyorum. O yüzden burası bizim kısa vadede güvenli bölgemiz diyebiliriz. Pozitif senaryoda ise değerli izleyenler, ilk direnç alanımız sıfır nokta sıfır beş yüz otuz altı, ardından sıfır nokta sıfır altı yüz kırk gelmekte ve tekrardan buradaki yükseliş trendinin üzerine kendisini atacak. Yani tabii ki bu sürecin üzerine aslına bakarsanız yaklaşık üç haftalık bir süreç geçti aslında. Buradaki yükseliş trendinin geçerliliği silindi diyebiliriz ama ben yine bu şekilde grafikte tutmayı tercih ediyorum. Zaten sıfır nokta sıfır altı yüz kırkın aşılımı durumu gerçekleşirse kanalımda daha önce olduğu gibi, defalarca kez olduğu gibi yeni bir video atmış olurum Chiliz hakkında. Şimdi dört saatlik zaman diliminde ise yine düşüş hacimlerinin en azından son birkaç, e, gündür kuvvetli olmadığını görebiliyoruz buradan. Ek olarak da yine şu, tam olarak şu civarlarda potansiyel bir, yani sıfır nokta sıfır beş yüz civarlarında potansiyel bir destek noktamızın da olduğunu söyleyebilirim. Yine kısa vadede burası, e, iyi bir destek alanı olarak karşımıza geliyor. Şimdi Chiliz'de açıkçası benim, e, dikkatinizi çekmek istediğim şey şurası değerli izleyenler. Şimdi, e, indikatörün açılmasını bekliyorum. Burada tabii ki anlatım yapacağım. Şimdi indikatörden ziyade aslında birimlerde belli başlı noktalarda belli başlı geri dönüş sinyalleri oluyor. Örnek vermek gerekirse mesela burada geri dönüş ihtimali verilmiş. E, şurada görmüş olduğunuz üzere. Buradan itibaren bir düşüş. Heh, şimdi benim size söylemek istediğim şey şu. Şimdi bazı indikatörlerde eğer indikatör tabanlı işlem açıyorsanız, yani verilere göre, e, işlem açıyorsanız belli başlı birimlerde belli başlı indikatörlerin alış satış fiyatlandırması çok değişiyor. Bu yüzden fiyat kaynağını hangi birimi inceliyorsanız ona göre yapmanız gerekiyor benim düşünceme göre. Çünkü bunlar, bu, bu arada buradaki kapanışlar, şuradaki, e, indikatörün getirdiği şeyler.
Mesela high low iki olabilir, işte kapanış olabilir, açılış fiyatı olabilir, yüksek olabilir, en yüksek fiyat olabilir vesaire. Bunların hepsini değiştirip ona göre, o birime göre işlem açmanız çok daha tutarlı olacaktır. Hani zaten indikatörlerden anlıyorsanız demek istediğim şeyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü özellikle Chiliz'de kapanış kesinlikle tercih edilmesi gereken bir fiyat veya kaynak değil. Bunu çok çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bence biraz daha high low iki tercih edilmesi gereken bir kapanış. Bunu da söyleyeyim eğer böyle bir ekol kullanıyorsanız şayet işlemlerinizde. Gelelim X R P'ye değerli izleyenler. Şimdi yine güncel olmayan bir grafik görüyorsunuz karşınızda ama tabii ki güncelleyeceğim. Fakat öncesinde söylemek istediğim birkaç tane şey var. Şimdi özellikle X R P gibi çok majör bir birimde, yani piyasa değeri çok yüksek, herkesin bildiği bir birimde yaklaşık bir günlük veya hatta şöyle yapayım. Yaklaşık üç günlük süreçte yüzde kırk beşlik bir düşüş gerçekten yani hiç olmaması gereken bir, e, düşüş değerli izleyenler. Çünkü özellikle bir boğa bekliyorsak veya alternatif coinlerde bir rally bekliyorsak güven kazanmamız gerekiyor. Küçük yatırımcının, orta çaplı yatırımcının bu piyasaya, bu endüstriye, bu markete güven kazanması gerekiyor. Güvenmesi gerekiyor ki para yatırsın. Kaldıraçlı işlemini biraz daha tekniğine güvenerek yüksek açsın ki daha fazla etkisi olsun. Yani eğer sen X R P gibi dünyanın en büyük birimlerinden bir tanesini gidip de yüzde kırk ya üç günde yüzde kırk değer kaybedebileceğini gösteriyorsan insanlara, kimse bu birime, birime de değil, kimse bu piyasaya yatırım yapmaz. Haklı olarak yapmaz. Yani eğer benim gibi bir insan değilse veya gerçekten bu sektörü artık veri kullanmadan sadece bakarak öngörebilir hale gelmediği sürece para kazanmak imkansız. Çok zor. Bu yüzden lütfen sizlere de bir içerik üreticisi tavsiyesi, yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki, teknik analiz öğrenin. Ama yorumlamayı daha çok öğrenin. Teknik analizi herkes öğrenir. Zaten özel ders veriyoruz bunlarla ilgili. Ama duygu yönetimi, bakiye yönetimi, risk yönetimi, kaldıraç yönetimi, bunların hepsini öğrenin değerli izleyenler. Bunlar çok kritik şeyler. Emin olun, ne kadar iyi teknik analiz bilirseniz bilin, bu saydığım şeyleri iyi anlamda, iyi ölçüde bilmiyorsanız para kaybedeceksiniz. Hatta burada teknik analiz biliyorum ama kaybediyorum diyorsanız doğru videodasınız adlı bir video var. on sekiz dakikalık bir video. Bunu da izleyebilirsiniz. Her neyse. Şimdi grafiği güncelleyecek olursam, aslında baktığınızda bu düşüş aşaması içinde ve sonraki hareketlerde gerçekten inanılmaz güzel çalışmış. Tek, e, teknik analizimiz, yani desteklerimiz, dirençlerimiz. O yüzden grafiği güncellemek yerine potansiyel destek noktalarını dirence çeviriyorum şu an.
Şunlar artık direnç seviyesinde bizler için. İlk destek alanımızda negatif senaryoda iki otuz beş civarlarında. Şimdi ek olarak burada bir düşüş trendimiz var ama bazı insanlar bunu böyle kullanmayı tercih ediyor ki bence doğrusu bu. Ama bazıları teyit sayısını arttırmak için bu şekilde kullanabiliyor. Ama ben açıkçası bunu bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Hatta önce bir Gann fanına bakalım beraber. Ee, çok tutarlı değil. Peki Fibonacci hız direnç fanına bakacak olursak, hani şurayı dip alsak, şurayı ihlal saysak yine şöyle bir şey var diyebilirim. Şöyle bir şey var diyebiliriz çok çok net bir şekilde. Şurayı ihlal saymamız durumunda tabii ki. Ama her halükarda zaten bence trend bu şekilde. Burada da potansiyel bir düşüş trendimiz var. Çok da fazla uzatmadan devam edeyim. Şimdi yönüm beklenti e, ne diye soracak olursanız açıkçası Bitcoin dediğim gibi doksan binin altına çok ters bir hareket yapmadığı sürece, bakın bu önemli. Bitcoin ters bir hareket yapmadığı sürece ben iki dolar otuz sentin altına doğru hareket edeceğini çok fazla düşünmüyorum açıkçası. O yüzden buradaki alanlarımız bizim için biraz daha güvenli diyebilirim. Buranın kırılımı durumunda ise iki nokta on beş civarları, ya direkt şöyle göstereyim, iki nokta on iki ile iki nokta yirmi arasındaki destek alanı gelmekte. Üstündeki destek alanının sınırları ise iki yirmi sekiz ve iki otuz beş civarları ediyor değerli izleyenler. Ve bunun açıkçası kırılımı, hatta direkt şöyle söyleyeyim, buranın kırılımı negatif senaryoyu çok derinleştirir. Bu yüzden bence şu noktaya bir alarm kurmanız önem arz ediyor. En azından şuradaki e, destek alanının altına alarm kurmanız gerçekten çok önemli etken. Pozitif senaryoda ise önümüzde iki buçuk civarları var. Yani iki kırk yedi ve iki elli üç civarındaki direnç alanı var. iki altmış iki altmış beş arasındaki direnç alanı var ve sırasıyla da iki seksen üç civarı geliyor. Açıkçası buradaki direnç alanını, yani en azından orta ve daha uzun vadeli yatırımcıysanız buradaki dirençleri çok da fazla tınlamayın. Bence buradaki düşüş trendini çok daha e, önemseyin. Bence buranın aşılımıyla çok daha güzel üç dolar ve üstüne doğru hareket yapacaktır diye düşünüyorum. Yine üstüne ters tıklayıp e, kesişimiyle de buradaki e, trende alarm kurabilirsiniz. Buradan görmüş olduğunuz üzere. Şu şekilde. Her neyse. Dediğim gibi asıl yükselişin gelebilmesi için buradaki düşüş trendinin aşması gerekiyor. Aşması durumunda yine üç dolar yirmi sent benim ilk hedeflerim olacaktır ki anlık fiyatlandırmaya göre yine yüzde otuz ikilik bir yükseliş oluyor bu. Dikkatli olmamak, olmak gerekiyor. Ek olarak e, Neglected Volume by D G T indikatörüne baktığımız zaman da düşüş hacimlerinin kuvvetli olduğunu görüyoruz. Bu yüzden iki otuza kadar bir düşüş gerçekten beklenti e, dahilinde olur. Tabii ki burada R S I'nin aslında Ee, fiyatlandırması da aynen. Maalesef elli ile otuz arasında. Yani burada potansiyel bir iki otuz denenmesi olabilir. Bunu da sizlere söyleyeyim. Yine zaten buradaki düşüş trendini aşması durumunda yepyeni bir Chiliz X R P videosu yayınlamış olurum. Oradan da takip edebilirsiniz. Anından haberdar olmak istiyorsanız da açıklama kısmındaki veya buradaki Telegram kanalına katılabilirsiniz. Ya da hiç ben Telegram'la uğraşmak istemiyorum derseniz de bildirim butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar da değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.